Merhabalar, ben Arda. Podcast'ime hoş geldiniz. Bağlandığınız için teşekkür ederim. Bu podcast'imizin konusu benim Covid-19 notlarım. Böyle notlarım deyince aklınıza çok fazla şey gelmesin. Geçen senenin Mayıs aylarında aldığım birkaç sayfalık bir yazı var ve ondan sonrasında benim bu yazıyı 17 Şubat'ta devam ettirdiğim bir iki sayfalık daha yazı var. Onları okuyacağım sizlere. Daha sonrasında bunları yorumlayacağım. Şu anki geldiğimiz konumu, o süreçte neler değişti, neler oldu, onlardan bahsedeceğim. Bunlar hakkında konuşacağız. Dilerseniz başlayalım. Merhaba. Bu deftere şu an içinde bulunduğumuz durumu anlatmak için başladım. Şimdi durum ne diyecek olursak durum şu. Şu an ülkemiz ve dünya yeni tip koronavirüs ile cebelleşmekte. Şimdi ya biz zaten durumu biliyoruz, sen bize niye durumu anlatıyorsun demeyin. Ben bunu ileride podcast yaparım diye değil de ileride yani 20-30 yıl sonra bu biterse, bu virüs biterse, her şey normalleşirse ki öyle gözüküyor yani 21. yüzyıldayız. Bilemiyorum tabii ki de. Öyle olursa işte torunuma, çocuklarıma gösteririm diye yaptım bunu. Yazdım bunu yani. <laughs> Amaç yani şey değil. Millete anlatmak değildi. Sadece torunuma, çocuklarıma gösterirdim. Bak başımızdan bu geçti diye. Neyse, devam edelim. <laughs> Bu konu benim için çok şaşırtıcı bir konu. Çünkü 40 yıl düşünsem dünyanın küresel bir salgınla uğraşacağını düşünmezdim. Hakikaten de öyle yani. 40 yıl <laughs> düşünsem gerçekten aklıma bu gelmezdi. Öncelikle koronavirüsün nasıl başladığını anlatmak istiyorum. Yeni tip koronavirüs Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıktığı iddia ediliyor. Parantez içinde doğrulandı yazmışım buraya da. Virüsün çıkma yeri Çin'in Wuhan kenti. Buraya kadar doğru. Çin'in Wuhan kentindeki bir hayvan pazarındaki yarasadan bulaştığı iddia ediliyor. İddiaya göre bir adamın hayvan pazarından aldığı yarasayı yemesi sonucu adama, adamdan da diğer insanlara bulaştığı iddia ediliyor. Yani iddiaya göre yazmışım, bir de sonunda iddia ediliyor yazmışım. Biraz burada Türkçe'de sorun var. <laughs> Devam edelim. Bu arada bu olaylar 20 Aralık 2019 civarı ortaya çıkıyor. 20 Aralık olduğu kesin değil ama 2019'un Aralık ayında ortaya çıktığı kesin. Daha sonra bu durum küresel bir hal almaya başladı. Şu an dünyanın her ülkesinde vaka görülüyor. Parantez açmışım buraya. Yeni Zelanda hiç vaka olmadığını duyurdu. Vakaların iyileştiğini ve bazı kişilerin de hayatını kaybettiğini biliyoruz deyip parantezi kapatmışım. Ben bu yazıyı 8 Mayıs 2020 tarihinde yazıyorum. Evet, 8 Mayıs'ta yazdığım yazı 2020'nin. Şu an ülkemizdeki durum çok iyiye gidiyor. Yaklaşık 40 gündür berberler, güzellik merkezleri kapalı. 20 yaş altı ve 65 yaş üstü kişilere sokağa çıkma yasağı var. 2 aydır tıraş olamıyorum. Bunu neden eklediysem yani <laughs> günlük yazıyormuşum gibi olmuş. 11 Mayıs'ta belli kısıtlamalarla açılacağı duyuruldu. Bu arada bu virüs en çok yaşlıları ve kronik rahatsızlığı olan kişileri etkiliyor. Bağışıklık sistemi güçlü olan kişilerin ölme riski bayağı azalıyor.
Evet, yani o zamanlar herkesin bildiği temel şeylerden bahsetmişim. Bir de bu Yeni Zelanda'dan bahsetmişim. Onu da büyük ihtimal haberlerde gördüğümden dolayı öyle yazmışımdır. Evet, şimdi ise 2021'de yazdığım, Şubat'ta yazdığım nota gelelim. Evet, bu yazıyı devam ettirmek istiyorum. Tarih şu an 17 Şubat 2021 Çarşamba. Saat 17.57'yi gösteriyor. Bak saatine kadar yazmışım yani, dakikasına kadar. Bir eksik saniyesi kalmış. Her şeyi detaylı anlattın da yani saati mi eksik kaldı derseniz haklısınız. <laughs> Devam ediyorum. Eğer hala koronanın durumunu merak ediyorsanız şöyle bilgilendireyim. Yazın 4 ay boyunca her yer açıktı. Kimsenin sokağa çıkma kısıtlaması yoktu. Evet, yani yazın 4 ay boyunca her yer açıktı. İsteyen istediğini yapıyordu. İsteyen istediği yere gidiyordu. Ama bilindiği gibi şu anda da yani 2 Mayıs'ta tam kapanmadayız. Yaklaşık 3 gündür. Devam ediyorum. Fakat şu an 30 Kasım 2020'de Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı gibi akşam 21.00'dan sabah 05.00'a kadar sokağa çıkma kısıtlaması var. Hafta sonları yani cumartesi pazar kimse sokağa çıkamıyor. Yani 30 Kasım'dan 17 Şubat'a kadar öyleymiş. Daha sonrasında tabi 17 Şubat'tan sonra da devam etti sanırım ama 2-3 haftalık bir cumartesilerin açıldığını biliyorum. Öyleydi yani 2-3 hafta, 4 hafta, 1 ay ne kadarsa tam aklıma gelmedi ama bu cumartesi pazar kısıtlaması bir ara cumartesi açıldı. Yani öyle söyleyeyim. Devam ediyorum. Ben gibi yani 20 yaşın altındakiler ise hafta içleri saat 13.00 ile 16.00 arasında 3 saatlik çıkma iznimiz var. Evet, böyleydi. Daha sonrasında bu saat 1 ile akşam 6'ya kadar oldu sanırım. Öğlen 1 ile akşam 6'ya kadar. Sonrasında işte tam kapanma geldi vesaire. Devam ediyorum. Aynı izin 65 yaş üstünde şöyle. Saat sabah 10.00 ile 13.00 arasında sokağa çıkabiliyorlar. Malum onlar riskli grup. Şu anda ülkemizde restoranlar ve kafeler kapalı durumda. Konudan konuya evet çok atlamışım. Aklıma gelmediği için direkt öyle yazmışımdır buraya. Bunun da detayını yazdığımı umuyorum. Diğer sayfayı çeviriyorum. Restoran ve kafeler 20 Kasım 2020'den beri sadece paket servisi olarak açıklar. Ben şu an Antalya'da yaşıyorum. Burada en popüler alışveriş merkezlerinden biri Özdilek. Arkadaşlarımla gittiğimde fast food dükkanlarının açık ama masa ve sandalyelerin toplandığını gördük. Sadece size paket olarak veriyorlar. İster parkta, ister evde, ister sokakta yiyin. Fark etmiyor. Bütün bu işletmeler, parantez açmışım burada. Alışveriş merkezleri, lokanta, kafe, berber, güzellik salonları, burada parantezi kapattım. Saat 10.00 ile 20.00 arasında hizmet verebiliyorlar. Ülkemizin şu anki ekonomik durumu da pek iyi sayılmaz. Şu an anlık dolar kuru 6,98 Türk lirasına tekabül ediyor. Evet, şu anda dolar 8,30 Türk lirasına tekabül ediyor. Yani yaklaşık 1 lira 30 kuruş falan artmış 1,5 ayda, 2 ayda. Notlarıma devam ediyorum. Euro ise 8,41 Türk lirasına tekabül ediyor. Euro şu an 9,98 Türk lirasına tekabül ediyor. Yani baktığımız zaman bu da bir 1 lira 55 kuruş, 56 kuruş. Yani 1,5 lira falan arttığını görüyoruz. 1,5 ayda, yani 17 Şubat'tan 2 Mayıs'a kadar 1,5 lira artmış. Devam ediyorum. Anlayacağınız ekonomi kötü. Tüm bunların yanında İstanbul'da barajların doluluk oranı ilk defa %20'nin altına düştü. Evet, hatırlarsanız 1,5-2 ay öncesinde gündemde İstanbul'un barajlarının gerçekten su seviyesinin çok düşük olduğu haberleri veriliyordu. Devam ediyorum. Kuraklık ile karşı karşıya kaldı İstanbul. Lakin yağışların gelmesiyle bu durum düzeldi. Bir de mutasyonlu virüs çıktı. Bulaşma riskinin daha fazla olduğu söyleniyor. Evet, bir de mutasyonlu virüs çıkmıştı. Ama mutasyonlu virüs şu anda, yani o zamanlar 1-2 vaka vardı sanırım mutasyonlu virüste. Şu anda çok daha fazla. Evet, devam ediyorum. Şu anda aşı bulundu. Herkes aşıdan çok ümitliydi. Şu anda Türkiye'de BioNTech aşısı olan yok. Çin'den gelen Sinovac aşısı oluyor. Ülkemizde sağlık çalışanları ve 65 yaş üstü kişiler daha öncelikli olarak aşı oluyor. Evet, devam ediyorum. Şu anda Sağlık Bakanlığı Covid-19 bilgilendirme platformunun güncel verilerine göre toplam yapılan aşı sayısı 5.690.505. Birinci doz uygulanan kişi sayısı 4.866.752. İkinci doz uygulanan kişi sayısı 823.753. Tabii ki bu bilgiler 17 Şubat 2021 Çarşamba günü saat 18.21 verileridir. Yani saatine kadar yazmışım ki gerçekten anlaşılır olması için. Devam ediyorum okumaya. Bu arada söylemeyi unuttum. Aşı 2 doz uygulanıyor. Birinci dozdan 28 gün sonra ikinci doz uygulanıyor. Evet, yavaş yavaş notlarımın sonuna yaklaşıyoruz. Ve Mayıs'tan bu yanaki süreçte 2-3 kez okulların açılacağı söylendi. Fakat hiçbirinde açılmadı. 2-3 kere sınav tarihleri verildi. Fakat sınav olmadık. Mayıs'tan bu yana dediği süreçte bu deftere ilk yazdığım notlardan bu yana geçen süreçten bahsediyorum yani. Devam ediyorum. Ülkemizdeki eğitim durumu şu şekilde. Uzaktan eğitim mevcut. Kimse yüz yüze eğitim görmüyor. Parantez içinde köy okulları açıldı yazmışım. Tabii ki bir aralar 9. sınıflar, 12. sınıflar, 8. sınıflar ve ilkokullar haftanın 2 günü açıktı. Vaka sayılarında görülen artış nedeniyle iptal oldu. 1 Mart'tan itibaren de 12. sınıfların açılacağı duyuruldu. Bu yazıları 17 Şubat 2021'de yazdım. Haftaya veya 2-3 hafta sonra görüşmek üzere. Tarihten çokça bahsetmişim.
İleride eğer <laughs> bulursam bu defteri açıp okursam diye. Bence de güzel olmuş. Yani şöyle baktığım zaman bir sene önce yazdıklarım. Bilmiyorum, o kadar açık yazmasam da hoşuma gitti açıkçası. Bence ülkemiz bu Covid'den dolayı çok büyük hasarlar aldı. Çünkü ekonomimiz gerçekten bitti ve geçtiğimiz hafta sanırım bir günde 7 tane insanımız intihar etti. Oğluna veda edip intihar edenler vardı. Yani gerçekten çok zor, sıkıntılı bir süreç. Bu eve kapanma döneminde de herkesin psikolojisi hiç iyi etkilenmedi. Yani kimse iyi değil çünkü dışarıda kimseyle sosyalleşemiyor. Alıştığımız yaşam bu şekilde değildi. Bundan dolayı da bence ev içlerindeki kavgalar da arttı. Ve ben şunu da demek istiyorum. 15 Mayıs'tan itibaren ülkeye Covid-19 testi yapılmadan turist kabul edilecek. Her ülkeden ülkeye Covid testi istenmeksizin turist kabul edilecek. Ama biz 15 Mayıs'tan evde olacağız. Turistler gelmeye başlayacak o dönemde. Şu anda da turistlerin sokağa çıkma kısıtlaması yok hiçbir şekilde. Yani onlar istediği gibi denize girebiliyor. İstediklerini yapabiliyorlar. Yani bu tam kapanmayı aslında yaklaşık 1-1,5 ay, 2 ay önce yapsaydık belki daha etkili olabilirdi. Çünkü yaz geliyor. Havalar gerçekten çok güzel ve dışarı çıkamamak insanı üzüyor yani. Akşama kadar evde tıkalıyız ve hava gerçekten çok güzel. Şu hafif ilkbahar dönemleri gerçekten çok güzel oluyordu. Onda da evdeyiz maalesef. Yapacak bir şey yok. Her şey sağlık için. Evet, aktarmak istediklerim bu şekildeydi. Beni dinleyip vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Bağlandığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Önerileriniz varsa bana bildirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.